on altı Haziran iki bin on beş Denizli ili Serinhisar Ayazköy'deyiz.
Evet.
Ayazköy hem Yatağan'a beş kilometre, Serinhisar'a bağlı.
Evet.
Öner Topçu'nun ceviz bahçesindeyiz. Öner Bey, burada Chandler cevizi e, bahçenizde rekor gelişimi kullandınız.
Evet. Evet.
Burada neler gördünüz? Bu bahçeniz iki yaşında.
Evet.
Yani iki yıllık e, kene buna kullandınız. Şu anda e, önümüzde.
Ama işte e, görüyorsunuz yapraklardaki e, siyah durumunu görüyorsunuz. İştahı görüyorsunuz. Yani biz bunları geçen sene dediğim gibi Kasım ayında aldık. Aldığımızın hemen bir ay sonrası, yani o zaman da Umut Bey'in bize bahsettiği gibi ağaç başına ortalama birer su bardağı olarak kullandık.
Tamam, şu geniş alanda kullandınız.
Evet.
Şimdi burası e, yüksek bir yer.
Evet.
Serin.
Ortalama rakım olarak bin iki yüz ila bin üç yüz rakımı civarlarında.
bin iki yüz, bin iki yüz rakımda.
Evet.
Ee, burada geçen sene bunu uyguladınız. Ağaçlarınız iki yaşında ama geçen seneki şöyle şeyini gösterelim. Şöyle. Şurada e, bu boyda kalmış.
Geçen sene buraya kadar. Evet.
Yani o da şöyle koyduğumuz zaman ayağımızı şöyle görünüyor.
Ortalama bir metre.
Ortalama bir metre anca olmuş.
Evet.
Olmamış belki de.
Evet.
Şimdi geçen sene e, ki dönemde altmış olduğu sürgün kadar neredeyse bu sene e, şu anda zaten bu ağaçların uyanması Mayıs'ın onundan sonra, iyi bir ilk haftasından sonra olmuş.
Kuraklıktan dolayı hemen hemen sürgün var. Daha yeni bak. Başında. Evet.
E, ve şu anda iyi bir sürgün. İşte meyve yapmış.
Evet.
Şunu alalım. Bu üst tarafından da çifter çifter geliyor sürgünleri.
Evet. No.
Yapraklar geniş, şöyle kalın.
Evet.
Gayet güzel, dolgun. Ee, bahçeniz burada yirmi dekar bir bahçeniz var. Doğru mu?
yirmi dekardan fazla. Daha biz sadece ceviz olarak yirmi yirmi beş civarında.
Ee, ceviz olarak yirmi dekar. Peki rekor gelişim size ne kattı yani? Kısaca ne söyleyebilirsiniz rekor gelişimle ilgili?
Allah ağaç, ağacın iştah olarak e, durumu, büyümesi ortada.
Büyümesini.
Yani mesela aşağıda sizleri gösterdim, aşağıdaki durumları da gördünüz.
Hı hı. Siz peki burada farklı bir ürün daha denemişsiniz. Yani bizim e, genelde bizim ürünü kullanmışsınız ama rekor gelişim haricinde bir ürününüz daha var, orada alıp kullanmışsınız.
Evet. Ona yakın şu.
Aynı benzer demişler size. Bu da bunun aynısıdır.
Evet ben evet.
Ne oldu?
Yaprak kalitesi belli. Aşağıda e, bir hastalığa yakın kuruma hastalığı var yaprakta.
Aşağıda değil mi? Daha yeni fidan bunlar.
Aşağı aşağı. Evet, yeni fidan. Yani daha ağacın yeni uyanma zamanı, yeni e, sürgün yapma zamanında, yaprağı kurutma zamanı ise bu yarın sürgünü de kurutma yapacak. Yani rekor gelişimde bu olayımız yok.
Gayet
Yani e, gerçekten memnunuz rekor gelişimden.
net görünüyor. Şöyle cevizleri de şöyle gösterelim. Şuradan. Bu bahçe böyle aşağıda. Bu aralarda da siz ara ziraatı da yapıyorsunuz.
Evet, ara tarım yapıyoruz.
Belki üret, üreticiler merak edebilir. Domates var aralarda.
Bu sene nasibimiz domates. Ee, eğer ki düşündüğümüz gibi eğer yapabilirsek seneye de patates yapacağız. Çünkü evet.
Seneye de patates düşünüyorsunuz. Ee, şu ağacı da gösterelim şöyle.
Evet.
Yani üreticilerimiz görsün.
Şimdi bu ağacımız iki yaşında, doğru mu?
Evet. Ağustos, Ağustos geldiği zaman tam iki yaşında.
iki yaşında bir ağaç. Şimdi şöyle bakın. Buradan şöyle gösteriyorum. Şöyle bir, iki, yani üç karış desek altmış santim.
Evet.
Şimdi bu ağacın geçen seneki boyuna bakalım. Bakın sıfırından bir, iki, üç, altmış.
Evet.
Bu zaten görünüyor. Şuradan şurası herhalde aşı. Doğru mu?
Doğru.
Aşıdan bu gövdeyi de kaldırmış ama geçen sene bir sezon boyunca bir karış yürütmüş.
Evet.
Şu anda ee, bugün on altı Haziran'ın ortası diyelim.
Evet.
Mayıs'ın ilk haftası gibi uyanan bir buçuk aylık bir uyanmada altmış santime kadar şu an ağacımız yürümüş.
Evet. Evet. Daha da daha da yürüyecek yani bunlar.
Yani burada, burada önemli olan rekor gelişimin toprakla ilgili topraktaki köklenmeyi, toprak şeklini düzenlemesi, ağacın topraktan verdiğiniz gübrelerin alabilmesini sağlaması, bu ağacın da çalışmasını sağlıyor.
Evet. Muhakkak.
Şöyle gösterelim.
Muhakkak.
Rekor gelişimin burada uygulama olarak bu fidan, fidan dikerken ağacın buradan başlayıp toprak yüzeyine bir buçuk metre, yani diyelim ki şuradan şöyle göstereyim. Şu şekilde bu araya kadar biraz daha açılabilir. Her iki tarafa şöyle bu toprak yüzeyine dikerken saçıyorsunuz ve toprağınıza bu şekilde karıştıracaksınız. Herhangi bir aletle. Bu yeterlidir ilk yıl için. Toprakta hem suyun daha fazla tutulması, köklenmenin daha çok olması, bu ağaçlarınızın kök gelişimi eğer ki geçen sene güzel olsaydı gelişebilirdi ama bu rekor gelişimin rekor gelişimin size vermiş olduğu faydalardan bir tanesi kökü de iyi geliştirmesi, saçaklanmayı yaptırması, bu ana gövdenin kalınlaşması ve görüldüğü gibi sonuç itibariyle üst bölümünde
Geçen sene şimdi evet. Yani bir de zaten bu sene bir de e, biz uyguladıktan
şöyle yaprağı da gösterelim. Şu yaprağı görüyorsunuz. Yani e, gayet geniş. Şöyle elimi koyuyorum.
bir el boyunda hemen hemen.
Yani ben seksen beş kiloyum. Siz de koyun. Yani şöyle görülüyor. Ölçü olması amaçlı.
Evet.
Yani bir elin genişliğinden fazla. Ee, sizde bir seksen beş bir doksan boyunuz var.
Bu da
Benden uzunsunuz.
evet.
Şimdi rekor gelişimi. Öncelikle Serinhisar, Yatağan bölgesi, Denizli, Türkiye'deki tüm ceviz üreticilerine dostlarınızdan başlayarak tavsiye eder misiniz?
Muhakkak, muhakkak ki biz faydasını gördük ve e, nitekim de bundan sonra tüm ceviz kuracak olan dostlarımıza ama kuracak olan diğer arkadaşlara muhakkak tavsiye edeceğiz.
Kurulu olanlara da e, kullanılıyor. Ceviz kurulmuş ceviz bahçelerine de.
Muhakkak.
Yeni kurulacak olanlara da, kurmuş olanlara da herkese kullanmasını biz de öneriyoruz.
Artı bir de yani siz rekor gelişim olarak e, şimdi bizim aldıklarımız tek yıllık olarak.
Hı hı.
Bir de şimdi siz bunda bir e, çağır açtınız.
Daha uzun süreli iki yıl iki yılda bir kullanılıyor.
Evet, iki yılda iki yılda bir kullanılma.
iki yılda bir kullanılıyor. Daha ekonomik.
Evet.
E,
Hem çiftçinin için eziyet durumu daha az.
evet. Aynen.
Yani bunları da değerlendirmek lazım.
Peki biz bir soru soracağım size. Şimdi ekonomiden bahsettik.
Buyurun.
Rekor gelişim Vermiş olduğunuz paranın karşılığını size veriyor mu?
Veriyor. Şu an alıyorum.
Ne kadar veriyor diyorsunuz? Verebilir diyorsunuz.
Şu, şu an alıyorum.
yüzde yüz size geri döndürüyor mu bunu?
Hakkını aldık yani. Geçen sene muhakkak, muhakkak,
Hakkını aldı. Hak ediyor değil mi parasını? Yani e, bir gözünüz kalmıyor.
muhakkak.
E, bu verdiğiniz parayı burada zaten gelişimde gözüküyoruz. Biz e, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bahçenizi bize gezdirdiğiniz için inşallah buradan bol bereketli hasatlı günler yaşarız.
Ben teşekkür ederim. İnşallah teşekkür ederim.